Efendim yine bir sağlık köşesiyle karşınızdayız. Halk dilinde basur olarak bilinen hemoroid sıkıntısıyla alakalı bugün sizleri bilgilendireceğiz. Bilgilendirmekle kalmayacağız. Doktor Yusuf Maraşlı'nın önerileriyle sizleri bu illetten kurtulmanız için elimizden geleni yapacağız. Hatta şu anda ekran altında gördüğünüz numaraları aramaya başlayın. Bu konuyla alakalı, bu sıkıntıyla alakalı sorunlarınızı hocamızın, doktorumuzun danışmanlarına bildirmeye başlayın. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Bugün sizi çok sıkıştıracağız. Gerçekten insanların yüzyıllardır muzdarip olduğu bir konudan bahsediyoruz. Hemoroid. Hemoroid halk dilinde de basur olarak bilinen bu rahatsızlık yüzyıllardır insanlarımızın bir türlü kurtulamadığı bir sıkıntı. Efendim en azından bu anlamda sizin vermiş olduğunuz önerilerle insanlarımız hızlı bir şekilde bu illetten, bu beladan, bu sıkıntıdan kurtulacaklar. Değerli hocam, hemoroid nedir?
Ee, gerçekten toplumda çok sık görülen bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Sadece erkek hastalığı olarak bilinir ama e, genellikle hanımlarda da çok sık görülür. Özellikle bu son zamanlarda beslenme bozukluklarından dolayı çocuklarda dahi görmeye başladığımız bir hastalıktan bahsediyoruz. Hemoroid nedir? Hemoroid, e, bağırsakların son bölümü dediğimiz rektum bölgesinin genital bölgedeki damarların sıkışması, dolaşımın bozulması nedenleriyle ki çeşitli sebeplerle bunları da anlatacağım. Ee, dışarıya doğru meme yapması, bir de içeride, rektum bölgesinde içeride damarın şişmesiyle karakterize bir rahatsızlıktır. Ee, insanları çok e, rahatsız eder, e, genellikle ağrılı şekildedir, kanamalara sebep olabilir. E, orada dolaşımın bozulmasıyla, mukozanın yapısının bozulmasıyla karakterize bir rahatsızlıktır.
Ya birçoğumuzun yakından tanıdığı bir, bir sıkıntı hocam.
Birçok birçok kişi, tab- tabii ki,
Yani çok çevremizde olan bir rahatsızlık. Şunu da özellikle belirteyim.
tabii ki.
Kılık kıyafette sorunlar yaşanılıyor. Hem de e, maalesef çalışma esnasında artık psikolojilerinin bozulduğu duruma getirecek kadar da e, bir illet bu sorun.
Tabii ki dışkılama sonrasında eğer çamaşırı kirletecek kadar bir akıntısı varsa e, insanlar işinde, gücünde e, veya ne bileyim güncel hayatı içerisinde de sorunlar yaşıyor.
Evet. Yani kılık kıyafetini de buna göre seçiyor.
Çamaşırında böyle e, ağrılar hissediyor. Hatta oturmakta güçlük çekiyorlar. Dışarıda meme oluştuğu zaman e, gidip de e, bir sandalye üzerine oturamıyor. Hatta iki sandalyeyi birleştirerek oturan e, boşluğa gelmesini sağlayan genital bölgenin insanlar var. Tabii ki muzdaripler bu konuda.
Bir de hocam şöyle bir durum var. İç hemoroid, dış hemoroid diye böyle bir tabir söz konusu. İnsanlarımız gerçekten çare aramak için doktor doktor geziyorlar. Kılık kıyafetini buna göre belirliyorlar. İnsanlarımız genç, yaşlı fark etmeksizin, herhangi bir cinsiyet farkı olmaksızın bu konudan inanılmaz muzdaripler. Ve bu sorundan kurtulmak için de inanın hayatlarında vermeyeceği bedelleri ödüyorlar.
Şimdi e, insanlar genital bölge rahatsızlıkları için genellikle doktora gitmekte zorluk çekiyorlar. Bu bilinen bir gerçek. Sadece bizim toplumumuza has bir şey değil. Batı toplumlarında da, e, Doğu kültüründe de bu var. Ya e, bu sadece hemoroid için geçerli değil. İşte vajinal problemler için, e, genital bölge rahatsızlıkları için e, sebep ne olursa olsun doktora gitmekten çekiniyorlar. Çünkü mahremiyet bölgesi. Mahremiyet bölgesi olduğu için e, ister istemez gidemiyor. Bu yüzden e, doğru düzgün bir elimizde e, istatistiki bilgiler mevcut değil. İşte kadınlarda şu kadar oranda görülür, erkeklerde bu kadar oranda görülür, çocuk yaştaki insanlarda on altı yaş altındakilerde bu kadar görünür diye kesin istatistiki bir bilgi yok. Çünkü insanlar doktora gitmekten çekiniyor. Rahatsızlığını dile getirmekten çekiniyorlar. Yani e, hastanede bile ben şunlara çok şahit oldum. İnsanlar geliyor, işte benim bir arkadaşımda hemoroid rahatsızlığım vardı diyerek başlıyor konuya.
Tabii kendisini söyleyemiyor.
Yani biz de artık o tecrübeyi aldık, tamam diyoruz, işte bir uzan bir bakayım. Buna benzer şeyler de yaşıyoruz.
Peki hocam bir şey diyeceğim. Ben bunu şimdi buraya gelene kadar ben bunu sadece erkeklerde oluşan bir rahatsızlık olarak biliyordum. Hani bu çocuklarda da oluyormuş, bu kadınlarda da oluyormuş, hamilelik sürecinde olan insanlarda da oluyormuş.
Evet.
Bu rahatsızlığa, bu hastalığa yakalanmamak için neler yapmak lazım?
Öncelikle hemoroidin sebebini söylemek lazım. Hemoroid, e, bağırsaklar biliyorsunuz uzun, böyle kıvrımlı bir organdır.
Evet.
Eğer ki bunu zorlayacak herhangi bir fiziki neden olur ise en son dış kısmındaki rektum bölgesinde bazı rahatsızlıklar olur. Bunların en büyük sebebi zaten e, en çok sık, en sık görülen sebebi hemoroidlerdir. Eğer bağırsak düzensizliği varsa, düzenli beslenmeler varsa, tuvalette uzun zaman geçiriyorsanız, e, ıkınma problemi e, uzun bir zaman alıyorsa ki günümüz alışkanlıklarını biliyorsunuz. Yani insanlar tuvalete telefonlarıyla giriyor, eskiden gazete okumak için giriyorlardı bilmem ne.
Uzun süreler alıyor.
Uzun zaman geçirdikleri zaman hemoroidler oluşur. Çünkü bağırsakları normal e, fiziki durumunun dışında, normal işleyişinin durumunda e, ekstradan zorladığınız her ortamda mutlaka ve mutlaka hemoroid gelişecektir.
Hatta şunu söyleyeyim, özür diliyorum. Şunu söyleyeyim hocam.
Bunlar nelerdir?
Özür diliyorum.
Buyurun.
Türk milleti, yani Türkiye'de yaşayan insanların birçoğu bütün plan projelerini genelde lavaboda zaman geçirdikleri süreçinde gerçekleştiriyorlar. Uzun kalıyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonrasında da bu problemler ister istemez nüksetmeye başlıyor.
Şimdi uzun geçirmek sebeplerden bir tanesi. Tuvalette uzun zaman geçirmek hemoroidin etkenlerinden bir tanesi. İkinci bir sebep, özellikle son zamanlarda posasız yemeye başladık. İşte e, ekmek alırken genellikle işte buğdayı Unu yapılırken oradaki e, kepeklerden arındırılmış saf un olarak e, ekmekler yapılıyor. Buna benzer işte meyveleri genellikle kabuğunu soyarak yemeye başladık. E, toplumsal olarak gelişen bazı şeylerden dolayı e, kültürümüzden veya geleneklerimizden veya teknolojinin gelişmesiyle kaynaklı birçok sebeplerden kaynaklı hemoroidler oluşur. Eğer posasız yemekler varsa, eğer tuvalette uzun zaman geçiriyorsanız, eğer tuvalet alışkanlığınız düzenli değil ise, işte işe yetişmek için veya başka işler için, çeşitli aktiviteler için e, zamanınız kalmıyorsa tuvalet ihtiyacınız için, dolayısıyla tuvalet alışkanlığınız olmayacaktır. Sadece ne zaman gelirse o zaman gideceksiniz. Bu da e, hemoroidi kesinlikle artırmaya yönelik sebeplerden bir tanesidir. E, tekrardan bir kısa bir özet geçmek istiyorum. Tuvalette uzun zaman geçirmek, sürekli kabız olmak, e, posasız yiyecekler e, ve düzenli tuvalet alışkanlığının olmaması gibi sebeplerle hemoroidler ister kadınlarda, ister erkeklerde, ister çocuklarda son zamanlarda çok sık görülmeye başlandı.
Peki değerli hocam, yakalanmamak için neler yapmak lazım? Bir de insanlarımız biliyorsunuz ki ameliyattan çekiniyor. Ameliyat olmamak için elinden geleni yapıyor. Hatta o acıya, o sıkıntıya katlanıyor. Buna ameliyatsız bir çözümümüz var mı hocam?
Tabii ki var. Öncelikle onunla ilgili de e, biraz bilgi vermem lazım. Hemoroidler bir, iki, üç, dört diye evrelendirdiğimiz birinci evre, ikinci evre, üçüncü ve dördüncü evre dediğimiz e, evrelere e, ayrılmışlardır. bir ile iki, üç ile dört birbiriyle bağlantılıdır. Şimdi e, bir hekime gidersiniz, üçüncü evredir. Aynı e, rahatsızlık için bir başka hekime gidersiniz, dördüncü evreye kadar gelmiştir diyebilir. E, Burada herhangi bir e, kesin kriterler yoktur. Bu yanlış bir şey de değil. İnsanlar yanlış da anlamasınlar. Şimdi böyle bir durumda üçüncü ve dördüncü evredeki hemoroidlerin e, tedavilerinde ameliyat yöntemleri ilk sıraya girer. Normalde hemoroidin tedavisi için işte doktora gittiğiniz zaman e, biz de çok karşılaşıyoruz. Binlerce hastamız oldu bu konuda. Doktora gittiğiniz zaman hemoroid kremleri vardır, tabletleri vardır, hapları ve e, fitilleri vardır. Bunları kullanırlar ama insanlar doktora gitmekte genellikle muayene şeklinden dolayı çok fazla istemezler. Ameliyata e, girdikleri zaman da o anesteziyi almak, ondan sonrasındaki iyileşme süreci, ondan sonraki süreçteki bazı problemler, diş tıkılama problemi gibi bazı problemler insanlara ameliyat olmaktan bir adım geriye çekiyor. Üçüncü ve dördüncü evredeki hemoroidlerde, ileri evredeki tamamen artık prolapsus olmuş gibi dışarıya şişlikleri çok fazla olmuş, ağrıları çok fazla olmuş, kanamaları aşırı derecede olmaya başlamış, her dışkılama sonrasında kanaması olmaya başlamış insanlarda genellikle ameliyat önerilir. Hangi cerraha giderseniz gidin size bunu söyler. Ama ameliyatsız çözümü hemoroidin vardır. Son evreye gelmiş, artık kanamaları fazla olmuş, oturması kalkması tamamen sıkıntıya girmiş. Dördüncü evre, son evre dediğimiz hemoroidlerde bile Ameliyatsız çözümler var.
Hocam şu anda ekranda görüyorum. Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Yani bu görüntüde olan insanların da ameliyatsız bir şekilde kurtulması mümkün mü? Yani şu anda ekranda görüyoruz. Ben de görüyorum.
Evet.
Ciddi bir e, ilerleme kaydetmiş ve bu sıkıntıda olan insanlarımızı da artık ameliyat etmeden de kurtarabiliyor muyuz?
Şimdi ekranda gördüğümüz görüntü gerçek. Yani bizim e, bana, evet, bana gelen hastalardan bir tanesi reel bir hasta, gerçek bir hasta.
Sizin hastanız galiba.
E, son evreye gelmiş. Artık dışkılama problemi yaşayan bir insan. Yani bağırsak içeriğini dışarı çıkartamayan bir kişi. O derece zorlanıyor. Ağrılar, sızılar, yani tuvalete girdiği zaman ızdırap yaşayan bir insan. Ve bunun gibi birçok vakamız var. Bunların hepsi ameliyat dışında, illaki ameliyat olması şart değil. Ameliyat olmadan da bunlar tedavi olabiliyor.
Sevgili izleyenler, bu arada hocamıza danışacağız ama şu anda ekran başında olanlar altta numaramızı görüyorsunuz. Ameliyata gitmeden, doktora gitmeden, canınız yanmadan bu sıkıntıdan kurtulmak isteyenler varsa hemen şimdi arasınlar. Kıymetli hocama bunu da soracağım. Hocam şimdi ben de bu rahatsızlık olsa açık söyleyeyim, gelip size açık açık bu rahatsızlığımı bahsedemem, çekinirim.
Evet.
Bundan bıçaksız, ameliyatsız, acısız, sancısız nasıl kurtuluruz hocam?
Ee, tabii ki insanlar gelmekte gerçekten zorluk çekiyorlar. Doktora gitmekten zorluk çekiyorlar. Aslında doktorlar için elinizde, yüzünüzde, kulağınızda, vücudunuzun herhangi bir yeriyle genital bölge arasında hiçbir fark yoktur. Doktor o şekilde bakmaz. Ama muayene şekli veya ne bileyim e, şu hale gelmiş bir hemoroidiniz olsa doktora gitmekte gerçekten çekinirsiniz.
Şimdi az önce gördük hocam, görüntüde gördük.
Şimdi ha gerçekten insanlar doktora gelmekte çekiniyorlar.
Gerçekten yani ben bu durumda olsam
Çünkü gittiğiniz zaman işte bir bölgenizin kesilmesi falan hoş bir durum değil. Ha insanlar burada geldikleri zaman da acaba ameliyat olacağım mı, acaba bir tarafım kesilecek mi gibi endişeyle geliyor. Bu bir korkudur. Buna hiç gerek yok. Bu tür şeylere hiç gerek yok. Evinizde oturduğunuz yerde bir e, tedavi uygulayabilirsiniz. Eğer ki işte sıcak oturmalardan tutun da e, alternatif yöntemler, bilmem bir sürü bir sürü yöntemler var. Fakat bin dokuz yüz elli yılından beri kullanılan, e, hücreleri yenileyen, oradaki dolaşımı e, değiştiren bir ürün var. Bunu düzenli bir şekilde kullandığınız zaman hiç ameliyata gerek olmadan
kurtulabilirsiniz hocam. Peki hocam ben şimdi şimdi düşündüm.
kurtulabiliyorsunuz.
Yani bu rahatsızlıktan, bu illetten, bu musibetten kurtulmak için yani sizin bulmamız lazımdı bizim acaba.
Hayır, hiç kimsenin gelmesine gerek yok. Hastanelerde yığılma olmasına gerek yok. Artı doktora işte ben geldim şu ilacı kullanayım, bu ilacı kullanayım demesine hiç gerek yok. Bulunduğu bölgede Türkiye'nin düşünün yani e, Şırnak'tan, Edirne'den Kars'a kadar diye bir deyimimiz var. Hangisi hangi doktora gidecek? Öyle bir duruma gerek yok.
Hiç başka yerden bir yere gitmesine gerek yok. Sadece oturduğu yerden, bulunduğu yerden tedaviyi uygulayarak tamamen rahatlayabilir. Bu illetten tamamen kurtulabilir.
Herkes kendi kendinin doktoru olacak bir nevi hocam, değil mi? Yani bu illetten kendi kendini tedavi etmiş olacak ve kullandığı, sizin bahsettiğiniz bu formülle herkes kendi kendinin doktoru olacak.
Aynen, aynen.
Yani özellikle gidip o çekindikleri, o sıkıldıkları, anlatamadıkları derdi aslında kendi çabalarıyla ve sizin vermiş olduğunuz bu formülle bir şekilde uzaklaştırmış ve kurtulmuş olacaklar.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bu konuda da birçok e, hekimin ekranlara çıkıp da veya sosyal medyadan veya herhangi bir basın aracılığıyla veya e, çeşitli şekillerde uyguladıkları yöntemler var. Bunlardan da bazı faydalar görülüyor ama artık e, etkinliği kanıtlanmış olan ürünler var.
Peki hocam biz buna alternatif tıp diyebilir miyiz? Yani tıpın karşılığında tabii ki bunun bir çözümü var ama insanlarımız acı duymak istemiyorlar. İnsanlarımız ameliyat olmak istemiyorlar. Zaman kaybı yaşamak istemiyorlar ve gelip ister istemez mahremlerini sizlerle paylaşmak istemiyorlar. Bu bir alternatif çözüm olabilir mi?
Kesinlikle bununla ilgili binlerce hastamız oldu zaten. Bu yeni bir ürün değil her şeyden önce. bin dokuz yüz elli yılından beri kullanılan bir ozon yağı var. Akademik çalışmaları yapılmış, birçok üniversitede e, ortaya konulmuş ve bizim de klinik olarak yaptığımız çalışmalarda binlerce hastada alternatif bir tedavi olarak ve neredeyse yüzde doksanın üzerinde, yüzde doksan beşin üzerinde bir başarı sağlayarak dördüncü evre hemoroidlere kadar bir, iki, üç ve dördüncü evredeki hemoroidlerin tamamında bir iyileşme görüyoruz. Bunun adı kesinlikle alternatif tıptır.
Hocam bu arada gerçekten çok ciddi sorular ve çok ciddi anlamda mesajlar alıyoruz. Alternatif bir çözüm olduğunu zaten söylediniz. Şu anda bizi ekranları başında izleyenler ekranda gördüğü numarayı aramaya devam etsinler. Kıymetli hocamızın da bu arada danışmanları telefonun diğer ucunda olacaklar ve size de bu anlamda da bu çözüme dair bilgilendirme yapacaklar. Ameliyatsız, sancısız, sıkıntısız, problemsiz bir şekilde üstelik kısa bir sürede bu illetten, bu musibetten, bu hastalıktan kurtulacağınız güzel bir formülü sizlerle paylaşacağız. Dediğimiz gibi şu anda ekranın başında olan bizi izleyen bütün dostlarımız televizyonumuzun hemen alt kısmında olduğu görünen numarayı aramaları yeterlidir. Ve dediğimiz gibi bu sıkıntıdan hiç acı çekmeden, bu problemden hiç doktora gitmeden kendi başlarına, kendi kendilerinin doktorları olarak bu sıkıntıdan kurtulacaklar. Hemen aramaya başlayın. Hatta ısrarla arayın, çağrı bırakın. Arkadaşlarımız size dönüş yapacaklar. Hocamızın kıymetli danışmanları bu anlamda sizi bilgilendirecekler. Ve dediğimiz gibi bu güzel formülle bu sıkıntıdan, bu illetten, bu problemden, bu musibetten kurtulacaksınız.
Kıymetli hocam, bu arada çok olağanüstü bir yoğun ilgi var. Arayanlar özellikle sizin vakalarınız, hastalarınız ve inanılmaz bir şekilde de aramaya devam ediyorlar. Az önce de belirttim efendim. Ekranda gördüğünüz numaralı aramaya devam edin. Kıymetli hocamızın sunmuş olduğu alternatif yöntemi sizler de bu formülü kullanarak bu illetten eminim kurtulacaksınız ve artık rahatlayacaksınız.
Buradaki asıl sıkıntı orada birçok kan damarları var. O kan damarlarının dolaşımının bir şekilde engellenmesiyle dışarıya doğru şişmesidir. Basit tabirle. Herkesin anlayacağı şekliyle söylemek istiyorum. O damarın şiştiği zaman onu ya keserek alabilirsiniz, klasik cerrahi yöntem dediğimiz, ya lazerle yakarak o damarı köreltirsiniz, ya da o damarı boğma yöntemi dediğimiz bir yöntemle e, boğarak o damarın kendiliğinden düşmesini sağlarsınız. Fakat bunların hiçbirisi tekrar olmayacağı anlamına gelmez. Çünkü orada bir tane damar yok, birçok damar var. Bir tanesini kestik, kapattık. Ondan sonrasında aynı predispozan maddeler devam ettiği sürece tekrar olmayacağının bir garantisi yok. O yüzden çok duymuşsunuzdur etrafınızda. Ameliyat oldum tekrar çıktı, üç ay sonra tekrar çıktı, bir sene sonra tekrar çıktı diye. Bunun nüksetme olasılığı elbette ki var.
Peki hocam şunu soracağım. Şimdi sizler bu yöntemleri uygulayan insanlarsınız. E, dolayısıyla bundan ticari olarak da kazançlarınız var.
Evet.
Ki şu anda ekranı başında meslektaşlarınız da size belki tepki göstereceklerdir. Çünkü farklı bir yönden ve kısa bir süre içinde alternatif bir çözümle bu rahatsızlıktan, bu sorundan kurtulmayı anlatıyorsunuz.
Evet.
Güzel de bir yöntem. Çünkü tabibe gitmeden, doktora gitmeden evlerinde ticari kayıpları olmadan, hiçbir kayıp söz konusu olmadan, zaman kaybı olmadan ve sizin bahsettiğiniz gibi kısa vadede bu rahatsızlıktan bir şekilde kurtulacaklar.
Evet. Evet.
Tekrar nüksetmeyecek şekilde kurtulacaklar Allah izin verirse. Şunu da özellikle belirtiyorum. Bu yöntemi kullandılar. Ne kadar süre içinde bundan tamamen kurtulmuş olacaklar?
Şimdi evresine göre ilk oluşan, e, yeni oluşan hemoroidlerde bir ve ikinci evre hemoroid dediğimiz evrelerde bir iki haftalık tedavi süresi yeterlidir. İleri aşamadaki hemoroidlerde üç ve dördüncü evre dediğimiz artık e, prolapsus olmaya dönük, artık tamamen son aşamaya gelmiş hemoroidlerde ortalama, ortalama olarak söylüyorum, kişiden kişiye ufak değişiklikler olmasına rağmen ortalama üç dört hafta içerisinde bu illetten kurtulabiliyorlar.
Yani bir hafta ile dört hafta aralığında bu illetten, hemoroidden, artık o sıkıntıdan, kanamadan, kokudan, can yanmasından, psikolojik sorunlardan, akla gelen her şeyden kurtulmuş olacaklar.
Aynen. Kurtulun. Hatta şöyle söyleyeyim, dört, dördüncü evre hemoroidlerde bile ilk bir iki gün kullanımdan sonra bazı şikayetleri azalmaya başlayacaktır.
Evet.
Ağrısı azalacaktır, kanama varsa kanama miktarı azalacaktır veya dışkılama biraz daha rahat hale gelmeye başlayacaktır.
Evet.
İlk, ilk günlerden itibaren rahatlamaya başlayacaklar.
O zaman şöyle diyelim. Şimdi değerli hocam, ekranı başındaki bizi izleyen bütün dostlarımız ekranda gördüğünüz numarayı aramaya başlayın.
Kıymetli hocamızın dediği gibi bir ile dört hafta içinde bu illetten, bu musibetten kurtulmak için ağrı olmayan, acı olmayan, artık rahat rahat oturabileceğiniz, artık o sıkıntıdan kurtulabileceğiniz, dilediğinizi yiyip istediğinizi giyebileceğiniz hayata merhaba demek için aramaya devam edin. Şu anda numaralarımız görünüyor. Hocamızın danışmanları sizi bekliyorlar ve kısa vadede, kısa sürede paranız cebinizde kalıyor. Artık ameliyat masasına yatmak zorunda kalmıyorsunuz. Zaman kaybı söz konusu değil ve sizlere yan etkisiz bir şekilde, sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde yeni bir hayatın kapılarını aralamanız için fırsatı sunuyoruz. Kıymetli hocam, formüle nasıl güvenebilirler?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili üniversitelerde bir sürü akademik çalışmalar yapıldı. E, birçok üniversitede, dünyanın birçok yerinde, Amerika'sından, Avrupa'sından, Uzak Doğu'sundan hemen hemen gelişmiş ülkelerin tamamında bununla ilgili akademik çalışmaları mevcut zaten. E, nasıl güvenecekler? Öncelikle bazı evraklar istesinler. İşte marka tescilinden tutun da işte cilt testlerine kadar veya bakın iyot düzeyleri, işte peroksit sayıları falan yazılmış. İyot düzeyinin çok düşük olması lazım. Onun altında olması lazım. Peroksit seviyesinin işte iki yüz ile beş yüz arasında olması gerekiyor. Onun haricinde yapılan testlerde, cilt testlerinde herhangi bir alerjik reaksiyon var mı? Mesela bir firmanın yapılmış işte burada yirmi yaşla yetmiş yaş arasındaki insanlarda yapılan cilt testleri, bunların da bir şekilde tüketici tarafından bilinçli olarak istenmesi gerekiyor.
Efendim şu anda ekranda da gördüğünüz gibi hemoroid vakalarını görüyoruz. İç hemoroid, dış hemoroid, efendim yediğimiz yemekten tutun ki giydiğimiz kıyafete kadar müdahil olan bu rahatsızlıktan. Şimdi hemoroid ciddi bir problem, anlatılamayan bir problem. Hani dediğiniz gibi işte bir arkadaşımın böyle bir problemi var diye başlayan aslında kendinin bir problemi olduğu bu sıkıntıyı nasıl bertaraf edeceğiz?
Evet.
Ameliyatsız, acısız, sancısız, ağrısız yeni bir hayatı izleyenlerimize nasıl açacağız? Kıymetli hocam, değerli hocam, Yusuf hocam, sizden talep ediyoruz. Tekrar alırsak ekranı başında bizi şu anda izlemeye başlayanlar için de en azından hızlı bir şekilde anlatalım. Ekranı başındakiler de hemen alttaki numaraları arasınlar, bilgi alsınlar. İlla şunu da söyleyeyim, yanlış anlamasın kimse. Bizim buradaki amacımız bir şeyi satalım, bir şeyi size ulaştıralım değil. Bu sıkıntıdan, bu illetten, bu lanetten sizler bıçaksız, ameliyatsız bir şekilde, doktorsuz, ağrısız bir şekilde kurtulmanız için kıymetli hocamızın da bilgileri dahilinde, o bilgi dağarcığı dahilinde güzel bir formülü ulaştırmaya çalışacağız. Hocam söz sizde. Baştan aşağı bir daha alalım bunu.
Şimdi, şimdi kısaca bir özet geçelim diyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi hemoroid genellikle erkek hastalığı olarak bilinen ama aslında gebe hanımlarda veya kilo almış vermiş hanımlarda, e, hatta çocuklarda dahi özellikle son yıllarda karşılaştığımız bir rahatsızlıktır.
E, rektum bölgesinde şişlikle kendini gösteren veya ağrıyla kendini gösteren ya da iç hemoroidlerde hiç ağrı, şişlik, e, kaşıntı olmadan direkt olarak kanamayla kendini gösteren bir rahatsızlıktır. Evet, insanlar gerçekten bu konuda çok sıkıntı yaşıyorlar, doktora gitmekte çekiniyorlar e, veya problemini anlatmakta güçlük çekiyorlar genital bölge rahatsızlığı olduğu için. Aslında bunların hiçbirisine gerek yok ama maalesef ki sadece bizim toplumda değil, dünyanın her yerinde bu tür problemler var. İnsanlar doktora gitmekten çekiniyorlar. O acıyı, o sıkıntıyı yaşıyor ama gitmiyorlar. Özellikle e, toplumumuzda e, biraz daha doğu bölgelerinde muayene şeklinden dolayı e, çekinip gitmeyen insanlar var. Bunların hepsine e, aslında gerek yok. Doktora gittiğiniz zaman tedaviler veriliyor, ilaçlar veriliyor. Fakat bunlar kesinlikle e, çözüm olmuyor. Çözüm için neler lazım? İşte düzenli bir tuvalet alışkanlığı lazım. E, çözüm için e, düzenli beslenmek lazım. E, tuvalette uzun bir zaman geçirmemek lazım. Biraz önce saydığım şeyler. Ha, e, oluşan bir rahatsızlığı da gidermek için bir doktora gittiğiniz zaman ya kremler, ya supozituvarlar, fitiller, e, spreyler ve tabletler veriliyor ya da alternatif yöntemler var. Biz bugün alternatif yöntemlerden bahsediyoruz. Hiç ameliyat olmalarına gerek yok. E, tabii ki bunu söylerken de bütün hemoroidler kesinlikle ameliyat olmasın diye yanlış da anlaşılmasın burası. Aşırı derecede kan kaybına sebep olan hemoroidler var. Acil ameliyat gereken hemoroidler var. Bunları bir tarafa bırakalım. Bunların oranı çok düşüktür. Bunlar e, yani bütün hemoroidlerin tamamını iyileştirir diye bir iddiada bulunmak yanlış olur. O değil. Aşırı kanaması olan, günlük atıyorum bir bardak, bir e, çay bardağı miktarından daha fazla kanaması olan insanların ameliyat olması gerekir. Buna hiçbir ilaç, tedavi, alternatif falan filan demenin anlamı yok.
Ya hocam gerçekten çok güzel anlatıyorsunuz. Artık derler ya, köprüden sonraki son çıkış. Yani artık en son aşamaya gelmiş, sizin bahsetmiş olduğunuz önlemleri almayanlar ve son aşamaya kadar gelmiş olan insanlar bu noktaya geliyorlar.
Evet.
Şimdi ekranı başında bu duruma kadar gelmeyenler, bu aşamaya kadar gelmeyenler sizleri dinleyerek en azından bu durumdan kendilerini bertaraf etmiş olacaklar.
Kesinlikle, kesinlikle. Öncelikle önlemler alınması lazım. Öncelikle alternatif şeyler kullanılması lazım. Evet, hekim olarak bütün doktorlar gittiğiniz zaman size ilaçlar yazacaklar. Bir rahatsızlığınız var, konu ne olursa olsun. Bir rahatsızlığınız var, bununla ilgili önce teşhisini koyuyor, ondan sonra da diyor ki şu ilaçları kullan. Bir de dikkat ederseniz hangi hastalık olursa olsun gittiğiniz zaman doktor diyor ki şu ilaçları kullan ama şunları yiyin, şunları yemeyin ya da şu kadar uyuyun, bu kadar kalkın, şuna dikkat edin, buna dikkat edin gibi önerilerde bulunuyor. Her şeyi ilaçla beklerseniz, o önerileri yapmazsanız o zaman tedavi olamazsınız.
Şimdi değerli hocam çok güzel anlatıyorsunuz ama bu bir ilaç değil, bir sihirli değnek de değil. Yani nedir bu?
Üç tane etkisi var. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir, dolaşımın bozulduğu durumlarda ozon çok kararsız bir bileşiktir ve direkt oksijene dönüşür. Hücrenin ihtiyacı olan oksijeni dışarıdan takviye eder. Birinci etkisi bu. İkinci etkisi, dünyada bilinen klordan dahi üç bin iki yüz kat daha güçlü bir mikrop öldürücüdür. Virüslere, bakterilere, mantarlara karşı bütün mikroorganizmaları öldürücü bir gücü vardır. Dünyanın en güçlü oksidan bir maddesidir. Üçüncü etkisi de içerisindeki peroksit denilen bir e, ürün sayesinde kan akımını arttırır. Yani orada dolaşımın bozulduğu, hemoroidden bahsediyoruz. Dolaşımın bozulduğu bir durumda o kan akımını stimüle eder, arttırır. Dolayısıyla bu üç etkiyi bir araya getirdiğimizde e, hücreyi oksijenleyecek, orada dolaşımın bozulması nedeniyle ölmeye başlayan veya işte prolapsus dışarıya çıkmaya başlayan bir hücreyi toparlamaya başlayacak. İkincisi orada oluşan enfekte e, durumları ortadan kaldıracak. Enfeksiyonları, mantarları, virüsleri, bakterileri ortadan kaldıracak. Üçüncüsü de kan akımını artırarak dolayısıyla orada hücrelerin yenilenmesini, dokunun yenilenmesini sağlayacaktır.
Peki bu formülün yan etkisi var mı hocam?
Yan etkisi şu ana kadar hiç bildirilmedi. Bizim klinik çalışmalarımızda hiç bugüne kadar yan etkisi görülmedi. Gebelik kategorisi A'dır. Yani bu ne anlama geliyor? Gebeler, çocuklar dahil rahatlıkla kullanabilirler. Ee, sadece aşırı kullanım, çok fazla miktarda kullanımlarda bunu çok fazla önermiyoruz. Bunun belli bir oranı var. Oranında kullanılması lazım. Neden çok fazla miktarda kullanılmasını önermiyoruz onu da söyleyeyim. Eğer e, çok aşırı miktarda içerisindeki peroksiti alırsa orada kan akımını gereğinden fazla stimüle etmiş olacaktır. Bundan dolayı çok fazla önermiyoruz. Veya hafif bir kaşınma veya bir yanma hissi oluşacaktır.
O zaman
Bundan dolayı çok önermiyoruz.
o zaman ekranı başında bizi izleyenler, şu anda televizyonlarını açanlar, bizi belki kaçırmış olanlar, biz tekrar tekrar anlattık ama ağrıdan, sızdan, sancıdan, sizlerin tabiriyle basurdan yani hemoroidden kısa vadede bir ve dört hafta civarında bir zaman diliminde yan etkisiz bir şekilde ve üstelik kimyasal oluşumlardan oluşmayan bir formülle sizleri inşallah bu beladan kurtaracağız diyoruz. Yeter ki alttaki numaraları arasınlar. Hocamızın danışmanlarıyla bu konuyu konuşsunlar. Ameliyat olmadan, sancıya, acıya gerek duymadan, maddi kayıp söz konusu olmadan, zaman kaybı olmadan istediğinizi yiyebileceğiniz, güzel güzel kıyafetler giyebileceğiniz, yepyeni bir hayata merhaba diyeceğiniz bu güzel formülü kullanarak sizler de inşallah bu illetten kurtulacaksınız.
Evet.
Hocam geldiniz, anlattınız, bilgilendirdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben orada kısa bir bilgilendirme daha yapmak istiyorum. Ee, günle alakalı. Çünkü bir haftayla dört hafta arasında dedik. Bunlar evrelere bağlı. Fakat üç dört gün içerisinde tamamen geçen vakalar da var. Yani altı gün içerisinde, beş gün içerisinde tamamen iyileşen hastalar da var. Biz ortalamasını alıyoruz. Yani ortalama bir haftayla dört hafta arasında tamamen iyileşebiliyorlar. E, bu da yanlış anlaşılsın istemem. Yani üç beş günlük kullanımla tamamen iyileşen birçok hastamız var.
Biz en azından diyoruz ki garanti bir şekilde bir ile dört hafta arasında bu sıkıntıdan, bu beladan, ağrıdan, sızıdan, sancıdan, o oturamama, o gezememe, o hayattan zevk alamama, o tat alamama sıkıntısından kurtulacağız.
Kesinlikle.
Teşekkürler hocam. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.